Evet değerli dostlar, bugün kovan bakımımızı yapacağız. Bu kovanımızı açacağız. Ama bazı tabi teknik eksiklikler oldu. Tabii dumanı dumanı unuttuk. Bunun dumanından bu şekilde bakın. Bakın bu şekilde bir körük yaptım elle. Bir körük yardımıyla kovanımızı açacağız. Tabii hemen şuradan demiri de bırak. Demiri getireyim ben. Ya demire de gerek yok. Şunu da demir yapalım. Bu şu öncelikle şu kovanımıza bir kontrol gerçekleştirelim. Biraz da hava da esiyor ama olsun, çok da sıkıntı yok. Bu şekilde körüğümüzü çalıştıralım. Bu manuel dede usulü körük. Dedemin yaptığı körükler bunlar. Evet, arımız rüzgarlı bir hava olmasına rağmen şöyle sıkalım. Evet. Maşallah arımız gayet iyi durumda. Bakın şöyle gözüküyordur zaten. Arı yoğunluğumuz gayet iyi. Buradan kontrollere devam edelim. Şöyle bir çıta vereceğim ben bunlara isterse eğer. Galiba da istiyor da. Öyle de görünüyor. Şu şekilde dumanımızı verelim arkadaşlar. Arıyı da çok kızdırmadan. Oo, maşallah. Arımızın yoğunluğu gayet iyi. Bu şekilde tekrardan göstereyim size. Arımız son çıtayı da kaplamış. Yani şu anda yeni bir çıta verebiliriz. Ama içe mi vereceğiz, dışa mı vereceğiz? Tabii bunun kararını vermek için son çıtayı bir kaldırmak gerekiyor. Bunu ben şimdi kaldırmayacağım çünkü dumanım yok. Hava da biraz bozuk. Burada bir çıtayı şu şekilde hemen alıp şöyle ballı bir çıta da olursa çok iyi olacak tabii ki.
Şu şekilde koyalım. Şuradan bir ballı çıta bulabilirsem. Oo, gayet iyi. Bakın ballı de son çıta yapacağım için bu çıta gayet iyi olacaktır buraya. Bu çıtayı şu şekilde giriyorum. Son çıta olarak. Yani son çıta olarak bunu girdim. Bu şekilde de kaydırayım. Biraz uzun geldi çıta da. Şöyle yapalım. Evet, bu şekilde son çıta olarak bunu girdim. Şunu da yaklaştırayım. Şurupluğunu da yaklaştırıyorum. Şu şeyini de alıp tekrar izolasyon malzemesini de en dışa koyacağım. Bu da yan izolasyonumuzu sağlasın. Evet, arımızın bakın bir çıta daha girmiş olduk. Çıta biraz uzun geldi ama arımızın da şu anda durumu gayet güzel. Toplamda ne oldu? bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz çıtaya çıkmış oldu. Evet, bu şekilde bakımı tamamladım. Son çıtayı çekmedim çünkü orada yavruları gördüm. Yavru olduğu için en sona koydum.
Kolay gelsin abi. Kolay gelsin abi.
Gençler, şuna dokun bakayım gel. Şu kırmızıya dokun bakayım şunu. Şu, dur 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 şurada.